Peki beyefendi, şu an sizce ülke ekonomik olarak nasıl gidiyor?
Ya kardeşim bak, ekonomi de ekonomi, bütün sokak röportajı yapan adamlar hep aynı şey. Ya kardeşim bak, adamı hasta etmeyin ya. Buldukça bunamazsın artık bu insanlar ya. Ya bu insanlar şükretmesini bilmiyorlar kardeşim. Bak yeni nesil bilmez. Bak bu bebeleri görüyor musun? Bak küçücük gençler, çocuklar. Bunlar bilmez, biz yağ kuyruklarını gördük. Kara borsadan bir benzin, sigara ya, sigara, benzin alamıyor, sigara bulamıyorduk ya. Kara borsadan iki üç kat fiyat veriyorduk ya. Bunlar bak C H P döneminde, şimdiki nesil bilmiyor o günleri. Ya önceden bak bize karneyle ekmek veriyorlardı ya, karneyle. Ben ilkokul karnemle gittim ekmek almaya. Karnemde bütün derslerim sıfır diye, kırık diye bana ekmek vermedi bu C H P dönemi. Sene bin dokuz yüz elli. Hadi bilemedin altmış olsun ya. Reisten önce bu ülkede ne vardı ben soruyorum ya bu meydandaki insanlara. Kardeşim bu ülkeye hard makarnizm lazım. Hard, hard makarnizm lazım. Bak muhabir kardeş, ben açık söylüyorum. Reisin yaptığı bunca hizmetlere karşın nankörlük yapan adam benim gözümde ya FETÖ'cüdür ya da PETÖ'cüdür kardeşim, çok net.
E, FETÖ'cü derken bunu biraz açar mısınız?
Ya bu damat yok mu Pelikan, Pelikan'ın başı? Bütün işleri orga ekonominin içine etti. Reis attı koydu kapının önüne. Şimdi bu adam terörist, ben açık söylüyorum. Ve bunun ekibi de Pelikancılar da kesinlikle bu ülkede teröristtir. Çok net. Hard makarnizmde her şeyi açık konuşuyoruz kardeşim. Bak kardeşim, mesela şu meydanda şimdi kimin cep telefonuna baksan küçücük çocukların, bebelerin elinde son model cep telefonları var. Reisten önce bunlar var mıydı ben soruyorum ya. Yoksa C H P'lere kalırsan bunların işi gücü nankörlük, işi gücü isyan, gezi parkı bilmem ne. Bak bunları sadece hard makarnizmde duyarsın. Ya kardeşim bunlara iyilik yapmayacaksın. İyilikten maraz doğar diye bir laf var. Tam da bizim millete yakışıyor ha. Nankör, hepsi nankör.
E, şu an bir şey yiyorsunuz. E, ne yiyorsunuz sorabilir miyim?
He. Valla makarna yiyorum kardeşim. En sevdiğim besin türü makarna.
Çerez gibi yeminle kıtır kıtır. Acayip lezzetli bir şey yemin ediyorum. Sağ olasın, ben reisin mitinginden kaptım, havada kaptım. Allah razı olsun, pandemi süreci, korona falan demiyor reis. Miting yapmaya dev, her yerde mitinglere devam ediyor. Neyse ben kaçtım kardeşim, herkese selam, unutmayın. Hard makarnizm olduğu sürece kimse bu ülkenin sırtını yere getiremez ve kimse aç kalmaz. Ha muhabir kardeş, bu arada belden aşağısını çekmediniz değil mi? Benim don yırtık da. Gözükmesin biliyor musun? Çok yırtık. Her tarafı yırtık donun. Hadi bana eyvallah kardeşim. Hard makarnizm.